Hocam, erken ergenliğin tedavisinde neler yapılmaktadır?
Erken ergenlik tedavisinde ergeni durdurmaktır temel yaklaşım. Bu da aylık ya da üç aylık iğneler kullanabiliyoruz ve böylelikle ergenliği durduruyoruz. Bu iğnelerin genellikle çok ciddi bir yan etkisini görmüyoruz. Ee, Kısa dönemde ve uzun dönemde. Ve e, bu iğnelerle beraber çok sadece lokal etkiler görülebiliyor. Ve onun, bunun sonucunda çocuk ergenliği baskılanmaktadır. Ve bu iğneler kullanıldığı sürece çocuğun ergenliği ilerlememekte, adet görmemektedir ve boyuna olabildiği kadar katkı sağlamaktadır.